Evet, bugünkü videomuzda da yeni kuşlarımız var, yavrularımız var burada. Onları sizlere göstermek istiyorum. Bakın şu en başta çıkan beyaz gez yeni yavrumuz. O O beyaz gesimiz var dedik. Yeni olaraktan. Sonra şu ismir dişiyi aldım. Şu Adanalı dişimiz biraz keyifsizdi. Onu düzelttik biraz. Hiç uçamıyordu, yemi yemiyordu. Şu an gayet güzel, sağlıklı. Yemi yiyor, uçuyor, iniyor. Şu platin gibi olan, kır gibi olan yavrumuz var. Dişi. Yavru daha. Ama belli cinsiyeti şu an. Burada ondan sonra şu beyaz dişimiz var. Bunu da Ege kardeşimiz yakalamış. Bizim olduğu için de sağ olsun geri verdi. Karşılıksız. Ona da teşekkür ediyoruz buradan. Sonra şu çakmaklı var. Bir. Şu çakmaklı var. İki. İki tane sarı müramas yavrumuz var yeni. Onlar var. Sonra bu beyaz gesden iki taneydi. Nerede acaba? Çıkın hele baba dışarı. Çık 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 çık. Boşalt. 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 Bu kuşlarımız azalmış mı bizim ya? Arkadaş şu var ya şu. Şu rezillik ya. Şuraya bir kilit yapacağız inşallah. Hep odun falan katıyoruz. Ha, beyaz gesimiz iki tane bakın, görüyor musunuz? Biri orada, biri burada. Kardeş onlar zaten. Yalan yok, onları satmak için aldım ama ben e, bıraktım. Yani birkaç gün şuradan etrafı izlediler. Sonra bıraktım ben bu tarafı. Hayvanlar çok güzel, gayet sağlıklı bir şekilde uçtular, indiler. Olayı çözdüler. Bizi sevdiler. Olayın kısa ve net özeti budur. Şimdi şurada bir garibimiz var. Bırakalım mı sizin için kepezli? Kalk kızım sen de. Kalk kız. Kız bir kalk, beni yorma. Ha. Uçum çekelim. Islık içerir kulaklık takmadan izlerseniz çok mutlu oluruz arkadaşlar. Çarp şuna, çarp şuna. Çarpın şuna.
Çarpışın hadi. Ha? Olay bu kadar. Oğlum bana sopa getir. Tahta getir. üçe üç de var ya. O tarzdan bir şey getir haydi. Ver. O da olur.
Şurada çivi var.
Baba çivisiz yok mu? Tamam olsun. Sıkıntı yok. Evet arkadaşlar, kuşlarımız karıştı. Şu an şurada yeni yapan arkadaşımızın kuşları yatırdık. Bu kadar kuşumuz olsa uçan hey yavrum. Nice. Go! Go! Yukarıdan da bir tane garip geliyor. Gidiyor. Bizim gariplerimiz burada mı? İki beyaz. Gez. Kır gibi olan yavru o da burada, tamam. Güzel, ayrıldı onlarınki. iki, dört, altı, sekiz, on, on iki, on üç tanesi ayrıldı. Sanırım hala kuşun içerisinde on üç tane mi acaba onun uçanı? Bakacağız. Bu üçü neymiş ya böyle? Bizim bunlar şu. Onun iki kuşu kalmış sanırım. Yok. Aynen iki kuşu kalmıştı bizim kuşun içinde. Biri gidiyor ayrıldı. Biri ötekinin kendi kuşuna girdi. Bizim tip yavrumuz. Bu ne ya? Bizim mi o? Aynen bizim o yavru. Bunlar, bunlar da bizim. Aslan parçaları. Aslan aslan. Yürek soğutan cinsten arkadaşlar. Maşallah yazın. Lütfen rica ediyorum. Gün batımında güzel bir gösteri yapıyoruz sizlere. Kuşlarımızla. Allah esirgesin. Doymadılar. Gelip çarpacaklar bir daha. O, o adamdan iki tane yakaladık. Biri yavru. Yakaladığımız <laughs> yavru da bizim kuşun içinde uçuyor şu an. Birini de karışmacılara ayırdık. <clears throat> Onun birini de karışmacılara ayırdık. <coughs> Ha, siz nereden geliyorsunuz? Siz nereden geliyorsunuz? Siz daha bebeksiniz. Nasıl uçuyorsunuz siz? Allah esirgesin. Maşallah maşallah. Gelsin bir konsunlar bakayım ne var ne yok içinde. Benim gördüğüm kadarıyla yabancı yok kuşun içerisinde. Benim gördüğüm kadarıyla. Gel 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 gel. Zaten yabancı olsaydı bizimkiler konmazdı diye düşünüyorum. Ama bakacağız şimdi. İnşallah bir tane iner. Gelir. Aslında açıkçası ne bizden gitsin ne de bize milletten gelsin. Çünkü sonuçta herkes emek ediyor. Bakalım. Yok kuşun içerisinde kuş. Bizim de eksiğimiz yoktur. Bu yavrularımızın bazılarının gözleri sulanmış. Onları halledeceğiz arkadaşlar. Hemen bizi linçlemeyin lütfen. Rica ediyorum. Yani yavrudan yapıyoruz sonuçta. İlla ki yavru kırılıyor, hasta oluyor, üzülüyor, ölen oluyor. Mesela bu Sarı Hollanda'nın erkekteki öldü. Yani ölebiliyor. İnsan bile hasta olabiliyor ama bunlar işte daha bebek olduğu için oluyor böyle şeyler. Ama adamın kuşuna helal olsun. Bizden sonra başladı. Bayağı da bir uçan yaptı. Normalde yirmi iki yirmi üç tane uçuruyor. Ama sert uçuracağı zaman bunları önce bırakıyor. Bunların hırsını kırıyor. Ondan sonra garip kuş bırakıyor. Helal olsun. Bakalım biz de bir tane sizler için garip bırakalım bir tane. Sizin adınıza bırakalım. Basacak mı basmayacak mı? Tahminleri şimdiden yazalım. Yazalım lütfen. Evet arkadaşlar. Gö alaca kepezlimizi bırakıyoruz. Bırakalım mı? Dört gündür buradan etrafı izliyor. Bırakıyorum. Bıraktım. Bıraktık. Kendi haline bırakıyoruz. Aç zaten hayvan şu an. Yani iki gündür ortalama aç. Teşekkür ediyorum kızım. Yemimiz geldi. Bir tane mısır atıyoruz. Gel bakayım.
Bir tane mısır da yukarı. Hadi yukarı çık. Çıkmadı. Kısacası aslında kendisinin kalkmasını istiyorum ben ama. Şöyle bir konargaya çıkabilir misin rica etsem? Kalkabilir misin? Konargaya kalkar mısın? Bak bak onu takip et. Onu takip eder misin lütfen? Arkadaşlarını takip eder misin? Bak yukarıda adamlar var. Yukarıda yatıyorlar. Çık. Yukarı kalkar mısın? Oho. Direkt kalktı gidiyor. Tek başına kalktı. Vallahi problem. Huu. Direkt gitti. Allah esirgesin. Oo. Vallahi direkt o tarafa vurdu. Hiç tur atmadı. Tur tur tur. Yemin ediyorum tur atmadı. Hayvan kayboldu. <laughs> Hayvan gitti. Gitti vallahi. Yapacak bir şey yok. Gidenler bizden değil. Gelin babalar, siz yiyin bari yeminizi. Gelin babalar. Gel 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 gel. Gel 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 gel. Efeciğim. Fişleri takar mısın rica etsem hayatım? Hadi oğlum. Şu sarı mülamas da dişi bizim arkada uçan. Tek başına bakın. Erkeğe kayboldu bunların. Erkeği kaybolunca dişi kafayı sıyırdı. Tek başına uçuyor, gidiyor. Damlara konuyor. Boş damlara. Erkeğini çağırıyor. Erkek kırmızı mülamansla eş etmeye çalışıyoruz. Eş olmuyor. Bakalım ne yapacağız? Sabırla bekliyoruz. Allah esirgesin. Maşallah, maşallah, maşallah. Hepsi yavrudan. Hani taktın mı fişi oğlum? Tamam hadi takın. Geldi hanımefendi sonunda. Sabahtan beri yok. Nerelere gitti Allah bilir. Senin bu akşam kanadını kesiyoruz hanımefendi. Yeter artık. Ettiklerin. Daha yerde uçmayanlar da var. Onları da uçurmadım. Onlar daha yeni çünkü. Ee, nereden baksanız üç dört tane var. Şu an burası da zaten kırk civarı.
O garip değil miydi acaba? İşte Osmaniye'den alırsak bir kuşu dört gün değil, dört yıl bekletsek gene gider. Maşallah, maşallah, maşallah. Bu kuşlarımız uçarken benim yüreğim buz gibi oluyor. Bütün dertlerim, sıkıntılarım, streslerim hepsi gidiyor. Sizler de izlerken böyle oluyor musunuz arkadaşlar? Maşallah. Adam gibi adamlar. Şu gün batımına doğru gidin de. Ha, ha. Siz böyle alçalmışken, yorulmuşken nerede o bizim tazeler? Tazeler. Tazeler. Kalkar mısınız? Tazeleri de kaldırdık. Bir tek şu uçmuyor. Şu beyaz gez uçmuyor.
dört. Aa, şu beş kır gibi olan kuşun içine girdi. Tekrardan evet. Bunlar da girecekti, giremedi. Evet, savaşıyorlardı soğan. Olmadı. Dilimiz şişti biraz. Şişiyor biraz. Hadi gidin çarpışın, yapışın onlara. Tamam hadi siz gelin. Demek ki sizde bir eksiklik var. Ki geliyorsunuz. Şu üçü bari karışırsa. Aslan aslan bunlar aslan. Vallahi adamı yer bunlar. Vallahi bıraktığımız garip hiç tur atmadı. Direkt vurdu gitti. İşte geliyorlar. İşte geliyorlar. <laughs> Adam gibi adamlar. Vur sağ, bir sağ bir sol. Bir sağ bir sol yapın hadi. Onu da yaparsınız zamanla, onu da yaparsınız. Daha yeni yeni, taze taze. Şu iki binanın arasından bir giriyor bunlar var ya. O an var ya, bir çeksem o anı. Yılan gibiler yemin ediyorum var ya. Bu videoda biraz ses yaptık. Normalde hiç ahlakımız değildir ama heyecanlandık mı ne yaptık artık. Bilemiyorum. Hadi inin daha yeter artık. İnsinler mi? İnmelerini istiyorsanız o arkadaşlarınızın kanat çırpın. Parlak yapın. Şu sarı mülamasa da bayıldım ya. Baba sen kalk hele bir şöyle. Allah Allah oğlum sen az önce uçuyordun lan. Şşş. Dur sana bir daha biraz daha kına tedavisi yapacağız. Anlaşıldı. Geç. Dans ede ede, hay, oynaya oynaya gidiyorlar. Oynaya oynaya. Baba şu kapıyı kapat hele oğlum.
Diğerini de kapat. Anahtar buradaysa. Burada kalmayalım sonra. Gel, gel, gel. Hadi oğlum, hadi oğlum. Kapıyı keşke az yavaş kapataydım. Kuşlar konuyordu tam da. Neyse, sıkıntı yok. Bu konargaya bir şeyler yapacağız arkadaşlar. Bir çim halı düşünüyorum. Yeşil çim halı. Oo. Çok heyecanlı gitti ya. Kır gibi olan. Ula yeter inin da yeter yeter. Yorulmadınız mı? Oy oy. Ekmek yer misiniz? Ekmek gelin. Al. Gel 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 gel. Bakın buradakilerin hepsi yavrudan arkadaşlar. Ya yeme düşmemişken aldığım yavrular veya yeme düşüp de hiç sün olmamış kuşlar içerisinde var. Yani ilk uçuşunu burada yaptığına göre hepsi benim yavrudan kuşum olduğuna göre öyle sayılıyor yani sanırım. Öyle diyoruz. Devam ediyoruz. Evet arkadaşlar, bu videomuz bayağı bir uzun oldu. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın, dostça kalın. Allah'a emanetsiniz. Seviliyorsunuz. Gönüllerdesiniz. Adam gibi adamlar. Şu konan makaslı da bizim Halil hocamızın bize hediye ettiği kuş. Kendisi makaslı makaslı çırlamış. Onun üçer tane daha kanatlarından keseceğiz.
Allah kimsenin emeğine zeval vermesin. Herkes emek ediyor, herkes yem atıyor, herkes severekten yapıyor bu işi. Rabbim kimsenin emeklerini boşa çıkarmasın.